Ay uyandım bu sabahta.
Bir şey desene lan, niye tek konuşuyorsun?
Ay ne yapacağım, para bulmam gerek.
Oğlum kesin.
Odun keselim. Odun keseyim de eve gidince bir şeyler yakarım.
Oğlum fakir değiliz ne evet.
Çakmak da bir yerlerden bulurum, köylüleri ararım.
Çok yoruldum de.
Çok yoruldum, birazcık oturayım.
Oh.
Bu kadar çalışmak yeter artık ya, gidelim.
Şunu biraz, şunu da kırayım de.
Şunu da kırayım da gidelim artık.
Kalkılmıyor.
Keşke ben de bir zengin olsaydım. Herkes gibi evim olurdu. Isınacak bir sobam olurdu.
Birazcık bir şeyler yapayım de.
Bir şeyler, bir şeyler kırayım da şehre gidip satarım.
Hayır, ev yapabilirim de.
Evde yaparım kazandığım parayla.
Bu bloklarla yapacağım zaten.
Gidelim de köye, köyü arayalım.
Tamam da. Ay.
En tepeye çık çıkıp oradan bakabilirim.
Galiba şurada.
Galiba şurada bir şey gözüküyor. Orada.
Bakalım neyim var de.
Bakalım nelerim varmış.
Hiçbir şey.
Hiçbir şeyim yok.
Zırhım olsa bari.
Keşke zırhım olsaydı. Bari kötülerden korunurdum. Zaten bu aralar başımda bela var.
Aa, su buldum sonunda de.
Aa, su buldum. Su buldum.
Aa, ölüyorum, boğulmamam lazım.
Boğuluyorum. Boğuluyorum. Kimse yok mu?
İmdat.
İmdat.
Acaba blokları buraya koyup çıkabilir miyiz?
Acaba blokları buraya koyup çıkabilir miyiz? Hadi, hadi. Hadi. Onu kırmamalıyım. Direkt koy. Toprak ko toprak koyalım.
Boğuluyorum. Tamam, karaya çıktım.
Çıkamadım.
Geri boğuluyorum. Yardım edin. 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 Ah. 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 Yardım edin.
Ne bileyim ben çık.
Yardım edin.
O sonunda çıktım.
O sonunda çıktım. Aa, yere düşeceğim. Ah. Tamam. Kurtuldum.
Birazcık odun keseyim de.
Birazcık daha odun keseyim, sonra eve giderim. Evim yok ama ev yapmaya çalışacağım.
Bloklarla yapabilir miyim ki de?
Bu bloklarla yapabilir miyim ki? Çalışırım yapmaya. Yapabilirsem yaparım. Odun kesmek de çok zor.
Acaba madenci mi olsam altın elmas bulurum de.
Acaba madenci mi olsam altın elmas bulurum.
Ama kazmam yok.
Ama kazmam yok. Onu da giderim şehirden falan köyden bulurum. Ah, yardım edin! Yardım edin! Yardım edin! Boğuluyorum. Yardım edin. Ay, tamam. Sudan, çı- sudan çıkıyorum. Çıktım. Çıktım.
Ben bence hemen o dağa gitmeliyim.
Zor kurtuldum.
Acaba buraya mı çıksam?
Acaba buraya mı çıksam? Burada ev yapacak yerde olur.
Bence de çıkayım.
Hem geceleri zombiler burayı belki bulamaz.
Ama T N T patlayabilir. Ay T N T diyorum, bir şey patlayabilir. Creeper.
Ama creeper patlayabilir. Ağaç var. Ağacı da keselim. Yerden yine bir... Aa, zaten odunum varmış. Gece oluyor. Artık ne yakacağım? Zombiler gelecektir.
Şuraları kırayım da gideyim bari.
Şuraları bir kırayım da gideyim.
Ay ne zor buradan çıkmak.
<sighs> Çok zor.
Ne?
Yok yok. Çok zor. Keşke babamın dediğini yapsaydım da okusaydım.
Ondan sonra böyle kaldım.
Sonra da böyle kaldım işte, ne yapayım.
En azından bir yardım eden olsa.
Bir yardım eden olsa ya, o da yok. Biri olsa da yardım etse keşke.
Bari yardımsever biri olsa.
Yardımsever biri olsa. Ama o da bulamayız ki. Köy çok uzakta.
Bu dağda geçmek çok zor olacak.
Bu dağı da geçemeyiz artık ya. Akşam oluyor.
Buldum, bloklarla geçebilirim.
Bloklarla geçebilirim.
Ama ev yapacaktım. Boş ver.
Ama ev yapacaktım. Boş ver.
Aa, çıktım. Çıktım.
Çıktı.
Odunları da aldım.
Odunları da alalım da fazla olsun. Arkadaşlar yardım edin, hiç kimse yok mu? Çok susadım ben yine.
Gidiyorum, geliyorum. Video çekiyoruz, video çekiyoruz.
Hiç kimse yok mu? Güneşin altındayım.
Bu odunları kesmek de çok zor.
Bu odunları kesmek de çok zor.
Keşke baltam olsa.
Keşke baltam olsa. Ben bunları ne?
Ama yok. Ama yok.
Yaprakları falan keseyim. Dalları kırıyorum ama. Dallarla da küçük bir yer yapabilirim.
Bari ağacın tepesine yapayım.
Bari ağacın tepesine yapayım. Orası hem kimse düşünemez hem de patlatılacak bir yer değil.
Creeper'lardan korktum. Creeper'lar beni patlatamaz.
Creeper'lar beni patlatamaz. Çok yoruldum. Keşke eski evimi için okusaydım ya da bir yerlerde çalışsaydım.
Öf, şurada biraz dinleneyim.
Şurada birazcık dinleneyim. Hem şuralarda köye bakarım.
Bir an.
Var mı?
Aa, az önce çıkmaya çalıştığımda.
Aa, az önce çıkmaya çalıştığımda karşıda hemen. Hemen gitmeliyim ama çok yoruldum.
Ama oraya çıkmak daha da zor.
Oraya çıkmak daha da zor ama. Ne yapalım? Çıkacağız.
Bir yolu bul.
İnek falan keselim de onları yiyelim.
Aa, at.
At. Koş üstüne binelim.
Ama biz gavur değiliz, bunu yiyemeyiz.
Evet, bunu yiyemeyiz. <gasps> Ya beni yüzü attı.
Ne oluyor lan? Gel lan.
Gel lan buraya.
Hep biz mi orada kalacağız? Biraz da sen kal.
Hep biz mi orada kalacağız? Biraz da sen kal.
Dağı kaybettim seni.
Bol gece oluyor.
Senin yüzünden dağı da kaybettim.
Gece oluyor biraz da. Birazdan sniperlar falan gelir.
Bu daha çok büyük gözüküyor. Nasıl çıkacağım?
Bu daha çok büyük gözüküyor. Nasıl çıkacağım? Şimdilik kendime bir ev kurayım.
Aa, buraya bir yere yapabilirim.
Buraya bir ev yapabilirim.
Çok karanlık, ne var acaba?
Çok karanlık, ne var acaba? Meşalem de yok.
Hiçbir şeyim yok.
Benzinleri falan da kullandım.
Aa, o da. Olamaz, yine su ama çıkabilirim.
Dikkat, dikkatli çıkmam gerek. Yine su.
Bu dağa çıkmak daha da zor.
Gece oluyor, yatak bulmam gerek. Köye gitmem gerek.
Keşke çalışsaydım.
Keşke çalışsaydım. Şimdi okuyup doktor olsaydım. Ya da başka bir şey. Tamirhanede çalışırdım. Meslek lisesi falan okusam. Ama para kazanırdım sonuçta. Bir şeyler, bir yerlerde çalışmam gerek.
Ben de madenci oldum.
Ben de madenci olayım.
Ama sabah beklemeliyim.
Ama sabahı beklemeliyim. Ne yapmalıyım? Sniper'lar gelir şimdi.
Ne sniper lan, creeper creeper.
Rip.
Ama buraya çıkamazlar.
Ama buraya çıkamazlar.
Biz zaten zar zor çıkıyoruz onu.
Yine de zombiler gelir. İskelet okçular gelir.
Biz zaten zor çıkıyoruz onu.
Ben de ailemin yanına giden, git, gidebilirim.
Biz buraya zar zor çıktık zaten, onlar mı çıkacak?
Biz buraya zar zor çıktık ki onlar nasıl çıkacaklar? Zaten bir creeper patlayınca e, ölür kesin. Çünkü ben küçükken öyle anlatıldı.
Ama bir yeri patlatırsa hemen dağ yıkılabilir.
Evet. E, ama bir yeri patlatırsa daha yıka, yıkılabilir. Bunun için acele etmem gerek.
Of, şu bloğu kullanayım bari.
Of, şu bloğu kullanayım bari.
Şimdi kırayım alayım.
Şurada biri mi gördüm? Yo, hayır. Başka.
Galiba hayal gördüm.
Galiba hayal gördüm. O ne ki?
Evet. Fakirlere acımaları gerektiğini anlatacağız. Çok yoruldum be.
Çok yoruldum ve birazcık dinlenmeliyim.
Ay. Aa, doğduğumdan beri ilk defa kar gördüm.
Aa, çok acayip, doğduğumdan beri ilk defa kar gördüm.
Ama çıkamıyorum.
Ama çıkamıyorum.
Ay, elim acıdı, bunları kırmak çok zor.
Aa, elim acıdı. Bunları kırmak çok zor ve soğuk. Artık her yer soğudu. Kar da var.
Canım var, yemeğim de yemeğimi de bir yerlerden yemiştim ama madenci olup para kazanmalıyım. Param yok. Bir şeyler bulmalıyım.
Şu toprağı kırayım da çıkayım artık. Aa domuz.
Şu toprağı kırayım.
Aa domuz.
Aa, domuz. Hemen öldürüp yemeliyim.
Gel lan buraya.
Gel lan buraya.
Gel lan. Geber.
Ama ben yiyemem ki. Ben Türk'üm.
Ama ne yapayım? Çok açım.
Ama ne yapayım, çok açım. Yemek zorundayım. Küçükken paramız çok vardı. Onlarda da hatırladığıma göre bir keresinde e, bir programda izlemiştim. O da gidiyordu.
Aa bu daha çok yüksek. Aa bu daha çok yüksek.
Aa, bu daha çok yüksek. Benim yükseklik korkum var. Ama yap, yapmaya çalışacağım.
Oğlum ne ya? Blok.
Çok soğuk. Karın üstünde durmak. Çok üşüyorum. Yardım eden yok mu?
Ay.
Yemeğimi yedim.
Yanlış.
Sabah kahvaltısında ne yiyeceğim acaba?
Keşke şimdi yemeseydim.
Keşke şimdi yemeseydim o yemekleri.
Bari şuraya bitki koyayım.
Bari şuraya bir bitki koyayım.
Ekilmiyor galiba. Ekilmiyor.
Kırmam gerek ilk önce. Orası beton gibi bir yer. Hadi hadi. Odunla vuruyorum ama. Kırdım. Kırdım. Toprak dökmeliyim şimdi de oraya. Evet oldu. Bir fidan oldu.
Şimdi ev yapabilirim toprakla.
Şimdi ev yapabilirim.
Evimin en azından küçük bir çiçeği olsun. Evimin en azından küçük bir çiçeği.
Evimin en azından küçük bir çiçeği olsun. Fakirim. Ama bir tane çiçek buldum. Tohum buldum. O büyür ve nerelere gelir?
Yağmur yağarsa çok üşürüm, ben çatı yapamam.
Yağmur yağarsa çok üşürüm. Çatı yapamazsam
Bloğum hiç kalmadı toprağım.
bidon hiç kalmadı.
Çok dokuz, az dokuz tane kaldı.
Sadece dokuz tane kaldı. Çatı yapmalıyım ilk önce.
Bekle. Galiba bir tane blok koydum.
Galiba bir tane blok koydum.